Yatırım Kulübü ile karşınızdayız. Bugün Yatırım Kulübü'nde Piri Reis Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Oral Erdoğan bizlerle birlikte. Oral Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Biraz önce gelen cari denge rakamlarını konuşacağız ama daha çok ağırlıklı olarak dönüp sizinle kendi iştigal alanınızın, üniversitenin de iştigal alanının önemli bir kısmını tutan denizcilik tarafını da konuşmak isterim.
Evet.
Bütün dünyada özellikle kuru yük taşımacılığında fiyatlar çok ciddi seviyelere geldi. Konteyner sıkıntısı, şimdi liman kapamalar derken bambaşka bir noktaya doğru evrildi işler.
Evet.
Hazır sizi yakalamışken ben programın ağırlığını biraz daha bu taraftan götürmek isterim. Ancak müsaade ederseniz bir Profesör Doktor Oral Erdoğan'la sohbetimize. Hocam biraz önce cari denge rakamları geldi. Haziran ayında açık 1.1 milyar dolar. Bunda çok büyük bir şey yok, farklılaşma yok. Ama diğer taraftan baktığımızda verinin içerisinde ilginç noktalar var. Ocak-Haziran 13.6 milyar dolara gelmiş 6 aylık açığımız. Yıllık açık diye bakarsak 12 aylık açık dersek 30 milyar dolara yaklaşmış bir açıktan bahsediyoruz. Bu ay ilgi çekici olanlar bir 2.9 milyar dolarlık bir net hata noksan kalemi var ki bu Ocak ayında gördüğümüz 3.2 milyar dolardan sonra yılın en yüksek net hata noksan artısı. 6 aylık net hata noksan 8.7 milyar dolar.
8. Evet.
Bir de rezerv tarafında ciddi bir artış var, 8.8 milyar dolarlık. Bu da herhalde swap anlaşmalarının girdisi.
Evet.
Nasıl değerlendirirsiniz tabloyu?
Şimdi tabii Haziran ayı bu. Resmi rezervler sıkıntılı bir noktasıydı. Yılın ilk yarısında, hele hele yılın başında anormal tartışmaların, gerilimlerin olduğu bir süreçte yaşadık. Merkez Bankası'nı da etkileyen. O anlamda bir hızlı bir tedbirler süreci yaşandı. Demek ki bu Haziran'da biraz kendi o açıdan en azından meyvesini vermiş görünüyor. Tabii bu net hata noksanla bir derece telafi edilmiş gibi de görünüyor diye düşünüyorum. Burada portföy yatırımlarının önemli bir etkisi olduğu dikkat çekiyor aslında. 2.8 milyar dolarlık net giriş olmuş portföy yatırımlarında ki ekonomi açısından biraz daha önemli diye düşündüğüm doğrudan yatırımlarda da negatif olmayıp 1 milyar dolara yakın net giriş olmuş olması bence pozitif noktalar. Diğer tarafta tabii aynı anda biraz önce sizin ekranlarda da verdiğiniz döviz tevdiat hesaplarında ticari kesimin artışta olduğu hala dikkat çekici bir veri. Yani Türkiye bir anlamda şu son birkaç ayda sıkıntılı atmosferi, döviz darboğazını bir derece aşmış görünüyor Haziran verilerine göre ki biz bunu Temmuz-Ağustos itibariyle de şu ana kadar dövizde, dolarda örneğin bir miktar yukarı atıyor gibi olsa da hemen durulma, 8.50'lere doğru gevşeme yaşandı. Biraz daha da olabilir, teyit etmiş olduk.
Bu açıklanan verilerde bir de şunu hissetmek gerekiyor. Hizmetler tarafında uzun süredir sıkıntılıydık. Turizmin devreye girmesiyle görünen artı ya dönülmüş. Onun da yani cari açığın artmamasında bir etkisi olduğunu değerlendirebiliriz. Türkiye tabii son dönemde bir de bildiğimizde bu dövizin yüksek seyretmesinden de kaynaklanan ihracatta daha büyük hamle yaparken ithalatta o derece artış olmadı. Bu sevindirici bir nokta ama bunun sürekli olup olmaması uygulanacak maliye para politikalarıyla çok ilgili.
Peki hocam, şimdi dün Merkez Bankası faiz kararını da takip ettik. Bu kararın içerisinde yer alan ana unsurlardan bir tanesi hem girdi maliyetlerindeki hem lojistik maliyetlerindeki artış.
Evet.
Dolayısıyla bu Türkiye'deki ham madde girdisi üzerinde de çok doğrudan etkili. Fakat dünyada da çok ciddi bir zorluk, güçlük yaşanıyor. Piri Reis Üniversitesi zaten bu anlamda çalışan ve denizcilik üzerine odaklanmış bir okul da olduğu için biraz belki sizin o taraftaki görüşlerinizi almakta fayda var.
Evet.
Biz nereden bakıyoruz buna? Ağırlıklı olarak mesela Baltic Dry Index üzerinden, kuru yük endeksi üzerinden bakıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar grafiği de ekrana getirirlerse oradaki fiyatların ne kadar ciddi ve sert bir artış içerisinde olduğunu izliyoruz, takip ediyoruz.
Çok iyi.
Konteyner fiyatları işte 2000-2500 dolarlardan 10.000 dolarların üzerine kadar çıktı bir yıl içerisinde.
O bir yılda.
Dolayısıyla ne oldu da biz bu noktaya geldiği bir öncelikle sizden dinlemek isteriz.
Şimdi her şeyin başı üretim tüketim konusu. Tüketme eğilimi hızla toparlanmasıyla birlikte muhteşem bir üretime dönüş yaşanıyor. Bu hareketi nerede görüyorsunuz? Bu üretim tüketim merkezleri de birbirine çok da yakın olmadığı için taşımacılık öne çıkıyor. Ve uluslararası taşımacılık da şu anda esas itibariyle %90'a yakını miktar olarak deniz yoluyla yapılıyor. O zaman bu yükün bir anda bu derece aşı olayından önceki süreci söylüyorum. Gemilerin hepsi hazırda direkt beklemiyordu. Bir, iki, muazzam bir şekilde hızlı üretimden üretim için girdi, tüketime yönelik de üreticinin çıktılarının taşınması hareketindeki talep gemi tarafında muazzam bir talep anlamına gelir. Ama arz ona ne derece hızlı cevap verecek? İşte o fiyatla görünür. Bu noktada siz söylediniz, ekrana da sanırım BDI Baltık Kuru Yük Endeksi geldi.
Geliyor.
Geçen sene 300'ler civarındaydı. Şu an sanırım ekranda okunuyordur 3500 civarında, 3503 son gün itibariyle, yani 10 katına gelmiş.
3500.
Ortalama kuru yük taşımacılık, time charter ya da gemi kiralama bedeli 10 katına gelmiş diye bir yorum yapabiliriz buradan.
Siz biraz önce liman konusuna, Çin konusuna yönelik Asya ile de açtığınız konuyu zaten. Bu açıdan bakarsanız konteyner, evet,
Çin'in ikinci, dünyanın üçüncü büyük limanı mesela şu an kapalı. Hani son fiyat artışı bundan.
tam kapalı, kısmen kapama açıklaması var.
Kısmen kapalı işte.
Tam adını şöyle söyleyeyim ben onun. Ningbo. Zaten 4 tane çok büyük liman var dünyada. 4'ün 3'ü Çin limanı. İşte Şangay, Singapur, Ningbo ve Shenzhen. Bir tek arada Singapur ikinci sırada. Dünyadaki toplam konteyner elleşlemenin %33'ü Çin'de yapılıyor zaten. Şimdi dev limanlar orada. Bu konteynerle ben BDI'yi ilişkilendirmek istedim. Konteyner daha ziyade tüketim mallarını taşır ağırlıklı olarak. Ama BDI diye baktığınız taraf ise tüm denizciliği temsil etmez. Ağırlıklı dökme yük olmak üzere, çelik ve benzeri önde olmak üzere daha girdi niteliğindeki ürünlerle ilgili. Şimdi girdi niteliğindeki tarafta bu 10 katına çıkan bir hareket ifade ettik. Hemen şeyi söyleyeceğim. Konteyner tarafında Şangay'dan, en büyük limandan Avrupa'ya navlunlarda, gemi kiralamalarında %574 artış olmuş. Geçen sene Ocak 2020'den Temmuz 2021'e, yani pandemi sürecinde yaklaşık 6 katına çıkmış.
5 katına çıkmış yani.
Ancak Şangay, Asya kendi bölgesine baktığınızda aynı derece yükselme olmuyor. %360. Yani esas nereye doğru Çin'den hareket var? Muazzam bir talep geliyor Avrupa tarafına. Amerika tarafına da aslında hareket oluyor. Ben şimdi onu da söylemeye çalışacağım. Güney Amerika'ya doğru.
Özellikle biz konuştuğumuzda mesela hem Güney hem Kuzey Amerika'ya doğru olan akışta oralar tabii armatörlerin de çok tercih ettiği, çünkü çok yüksek karlılığı olan hatlar biraz daha buralar tercih ediliyor gibi görünüyor.
Evet. Evet. %300'ün üzerinde Şangay Amerika arasında da konteynerde ciddi bir artış dikkat çekici. Bu anlamda şimdi bu az önce söylediğiniz Ningbo'da yıllık elleşleme 28.7 milyon ton. Yani Türkiye ile karşılaştırdığınızda neredeyse dev bir, tek başına büyük bir limanı ifade ediyoruz. Yani bir ülke gibi. Şimdi böyle bir hareket, demin söylediğim BDI çok çıkıyorsa Çin muazzam üretime geçiyor anlamında hareket. Konteyner tarafı da yüksek çıkışa doğru gidiyorsa Çin'den de dünya alıyor demektir. Yani ikisi birden arttığı zaman Çin üretiyor, satıyor, üretiyor, satıyor. Dünyada liderlik konusunda da muazzam bir yeni dönem geliyor demektir Çin adına. Şimdi Amerika bu derece değil ki Amerika muazzam üretiyor, muazzam satıyor diyemiyoruz bu anlamda, mal anlamında.
Muazzam alıyor sadece.
Evet, çok güzel.
Çin ise muazzam bir şekilde Güney Amerika'dan, Avustralya'dan, Kanada'dan her yerden girdi tedariki yapıyor ve bir daha ekrana getirdiniz, gemiyi de koyuyorsunuz ekrana, <laughs> 10 katına geliyor. Şimdi böyle bir durumda denizciler mutlu. Ama bir yerden sonrası ne?
Ben de zaten onu soracağım hocam. Şimdi bu fiyatlamalar elbette bir trend çerçevesinde işte önce tamamen duran, sonrasında ciddi anlamda artan o üretimin yansıması, tüketimin de yansıması, bir normalleşmesi olacak herhalde bunun. Çünkü işin akışı bir yerden sonra normalleşmek zorunda.
Tam ona geldim.
Çünkü ne gemi sayısı ne taşıma maliyetlerindeki bu yükün ürün fiyatlaması içerisindeki payı böyle kolay kolay devam edebilir.
Evet. Evet, yani şu anda dünya filosu 2.1 milyar ton yük taşıyacak kapasitede. Bu 15 sene kadar önce 1 milyarlardaydı. Yani iki katına doğru gitmişti. Özellikle de bu 2007'ye kadar hızlı büyüme vardı. Bir de 2009-2008 kriziyle beraber 2009 itibariyle Çin durmak yerine devam etti. Özellikle de dökme yükte. Gemi inşaatına. Gemi arzı hızla büyüyordu. Ve o stres, sıkıntı 2015-16'larda dünyada denizcilik filosunu vurmuştu. Ve siparişlerde, gemi siparişlerinde yavaşlamalar yaşandı. Fakat yeniden şimdi şu aşılamayla pandemi sonrası süreçte muazzam bir şekilde yeniden sipariş hareketleri başladı. Bu sizin dediğiniz olay, yani talepteki bu muazzam artışa karşı arz hemen cevap veremedi. Fiyatlar boom yaptı. Şimdi o nötralize olma eğilimine doğru döndü. Bir taraftan liman sıkışıklıkları, bir taraftan yeni inşa edilecek gemilerin gelmesi süreci yaşanıyor. Bir taraftan o anormal fiyatta bu fiyattan da taşımaya kalkarsam dedirttirecek bir sıkıntı var yani. Hani gelir gider tablonuza baktığınızda dediğiniz gibi ulaşma maliyeti çok yükselmekte. Ama hala öyle bir üretici fiyat artışı var ki yani üretim talebinin hala sürdüğünü görüyoruz. Bu denizcilik tarafında fiyatların hala yeni boomlara açık olduğunu söylüyor. Onu söyleyeyim kısa vadede. Sıkışıklıklar artacak. Siz de şeyi vurguladınız, Çin'deki limanın kısmen kapanma olayı bu öncüdür. Arkadan yeni sıkışmalar gelecek diye tahmin ediyoruz. O yüzden tedarik zincirindeki bu sıkıntılara karşı üreticiler veya o malı talepte bulunanlar hazırlıklı olsun, dikkatli olsunlar. Malım gelmezse ya da gitmezse ne olabilirler mümkün diye düşünüyorum.
Burada belki biraz şunun da üzerine konuşmak lazım. Tabii teslimat süreleri çok uzadı.
Evet.
Yani o ciddi artan talep nedeniyle teslimat süreleri çok uzadı. Kapasiteden zaten bahsettiniz. Bir noktada yeni arz gelmesi beklenir mi? Daha önce yaşandı bu. Yani 2008-2009 dönemindeki parasal genişlemenin yaratmış olduğu ekonomiler toparlamaya başladıktan sonraki talep Taşımacılık tarafında ve lojistik tarafında, özellikle gemicilikte çok ciddi siparişleri beraberinde getirdi.
Aynen.
Fakat o dönemde birçok yatırımcı da yatırımda yakalandı ve fiyatların düştüğü yerde 5-6 sene zararını o gemileri taşımak durumunda kaldılar.
Açıl Bey,
Şimdi döngünün başka bir yerine geldik. Bu ne kadar sürer?
Açıl Bey, biz dedim Türkiye, armatörler, denizciler çok severiz yatırımda yakalanmayı. <laughs> Yani gerçekten önemli bir uyarı. Tırnak içinde çok net söylüyoruz. Denizcilerimiz bu seferki 3 ay sonra mı gelir, 6 ay sonra mı gelir, 1 sene sonra mı? Bunun zamanı öyle bir günde yakalanma değildir. Lütfen dikkatli olun. Bankaların maalesef şeyine düşmeyin. <laughs> Ne diyeyim artık? Bankaların sizi zor zor duruma düşürmesine düşmeyin diyelim.
Teşvikine düşmeyin diyorsunuz.
Çünkü yatırımda yakalanmayı maalesef hep başarıyoruz. Şu anki süreçte de bu uyarıyı yapalım ama burada hep basit bir ilke var. Kazandığının bir kısmını geleceğe yönelik tedbiren kullanmayı bileceksin. Bunu başaramadığınız zaman 3 gün sonra zor günler geldiğinde maalesef eldekileri de hızla satmak zorunda kalınılıyor. Bunu yapmaması için Türkiye'nin biraz daha dikkatli olması lazım. Ama siz bu konuyu açmışken çok önemli bir konu. Web sayfasına da koymuşsunuz. Bu navlunlardaki muazzam hareketi.
Evet, bundan sonra aynen Bloomberg HT.com sitemizde bundan sonra hem Baltic Dry Endeksi grafik olarak hem de çeşitli gemi türlerine göre, yani buralardaki taşımacılık gemi türlerine göre de detaylandırmasını bulma şansına sahip olacak herkes.
Evet. Evet. Bu konuda Türkiye'nin de bir endeksi var. Benim de ortağı olduğum bir şirket de o 2008 yılında kurulan İstfix, İstanbul Denizcilik Endeksi diye. O da Akdeniz, Karadeniz çanağındaki küçük tonaj gemilerin endeksidir. Orada da muazzam bir hareket var. Onun da takip edilmesini zaten bizim denizcilerimizin çoğu ve birçok diğer ülke yapıyor. Onun da faydalı olduğunu düşünüyorum. Bir de bu denizcilikte şu anda Türkiye bir kazanç kapısını kaybetti. Ben onu vurgulamak istiyorum. Dünyada 100 bin civarı yük gemisi çalışıyor. Bizim filomuz 28 milyon deadweight ton kadar. Bunun 6,5-7 milyon tonu Türk bayraklı. Diğerleri yabancı bayraklı. Nereye getireceğim? Siz Türkiye'nin yüklerinin büyük bir kısmını yabancı gemilere taşıtıyorsunuz. Ve navlun kaybı oluşabiliyor, değil mi? Başkası taşıyor. Sizin dünyaya dış ticaretimiz var. Şu an ihracat, ithalat konuşuyoruz. Ama o yükün önemli bir kısmını yabancılar taşıyor. Bir. İki, cari açığa artım yaratmak istiyoruz. Gemilerimiz Özendirelim. Daha fazla filo büyüseydi, 28 değil de 100 milyon deadweight olsaydık, cross trade, diğer ülkeler arası taşımacılıktan doğrudan kazançlarınız elde edilecekti ve bunun büyük bir kısmı zaten Türkiye'ye dönecek. Şu ya da bu şekilde. O yüzden Türkiye denizci bir ülke olmayı anlamalı ve başarmalı ve buradan ekonomisi çok çok öne çıkar.
Yani bunun çok uzağa gitmeye gerek yok. Ege'nin öbür kıyısına geçtiğimizde Yunanistan'ın bu anlamda ne kadar baskın hale gelebildiğini, gemici bir ulus olarak dünyada burada neredeyse bir dönem tekel konumuna geldiğini görebiliyoruz.
Tabii dünyanın bir numarası.
Demek ki yapılabiliyor.
Şimdi de dominant, yine yani baskın rolde. Yani şu an dünya deniz taşımacılığında Yunan ekolü var. Biz niye olamayalım? Yani çok rahat olmamız lazım. Biz nerede hamle yaptık? Gemi bakım onarım tarafında, römorkör yapımında, bir ara kimyasal tankerlerde, şimdi de savunma sanayinde muazzam işler yapılıyor. Yani eksik kaldığımız yeri çok net söylüyorum. Bizim dış dünyaya açılacak armatör gücümüz, işletmeci gücümüz var ve Türkiye'nin cross trade taşımacılıkta bu armatörlerin daha fazla pay almasına destek olmasını gerekli düşünüyorum.
Sermaye gücümüz var mı?
Yok.
Sorun orada çünkü hani Yunanistan bunu yaparken muazzam bir sermaye gücüyle geldi.
Evet, tamam işte ne güzel söylediniz. Ama işte arkada Yunanistan dediğiniz sadece Yunanistan değil ki, yarısından çoğu İngiltere'de zaten firmaların, yani İngiliz menşeli gibiler. Başka ülkelerde de varlar ama biz bu konuda devleti denizcilik sektörü bir bütün olabilirse diyoruz, çok daha fazla paya ulaşabilir.
Ne lazım burada? Yani nerelerin teşviki lazım?
Tabii burada uluslararası anlamda Türkiye'nin filosunun artması gerekiyor bir kere. Bunun önündeki bazı bürokratik veya yasal sıkıntılar var. Onlar aşılabilir ve üzerine teşvikler olabilir.
Örneğin
Yurt dışında yapılacak taşımalara yönelik bir takım geçmişte uygulanan tonilato ile ilgili, yani ton başına desteklemeler gibi imkanlar vardı. Yenileri düşünülebilir günümüze uygun haliyle. Eski gemisi olanların yenilenmesiyle ilgili özellikle küçük orta boyda bir proje açıklandı fakat uygulamasına bir türlü geçilemedi. Koster projesi yenileme projesidir. Çok eski, yaş ortalaması 25-30'un üzerinde olan gemilerle rentable işler yapılamıyor. Ve bu gemilerde elendikçe başkaları o boşluğunuzu dolduracak. Halbuki onların yerine biraz daha büyük, daha kaliteli, yeni sisteme uygun, çevreye duyarlı gemilerin yapılmasında hurda desteği, bunun yanı sıra sermaye desteği, kredi mekanizmalarındaki destekler şu anda zaten az çok tanımlandı. Bunların icraata geçmesinde bir hızlı adım atılamadı şu ana kadar. Onu bekliyoruz.
tıkanıklık nerede oluyor peki?
Yani şimdi mesela 10 gemiyle başlayalım denildiğini biliyorum ama Orada çok hızla da bu süreçte gemi fiyatlarında anormal bir yukarı hareket de geldi. Ama kaçırdık. Yani geciktik. Bu dediğimiz olay 2018'de törenle imzalanmıştı bu söylediğim Koster Filosu projesi olayı. 2018'den 19'a halledilmiş olsaydı bir senede 10 gemi ardından 100'e kadar çıktığını düşünün. Şimdi bu süreçte neyi kaybediyorsunuz? Tam onu yapalım derken yapacak olduğunuz gemi 8-10 milyon dolardan maliyetleri çok yukarı doğru hareket edince rantabilite sıkıntısı oluyor. Devletin desteği yetmemeye başlıyor. Oran olarak düşük kalıyor. O zaman da armatör tarafı önünü göremez hale dönmüş oluyor. Bir de bu boom zamanı acaba aniden geri döner mi? Cycle'lar var. Sizin de demin dediğiniz tabii aniden o nötralize olma değil, hatta o Fibonacci'cilerin iyi bildiği teknik <laughs> analizde bir aşağı doğru dönerse olay, biliyorsunuz önce %32 düzeltmesi, %50 derken dimdik gider aşağıya.
Belli bir fiyat döngüsü var bu işin çünkü. Yani şu grafiğin üzerinden yine bakacak olursak, mesela sadece Baltic Dry Index üzerinden bakacak olursak burada hani işte 2009-2010 döneminde bu taşıma maliyetlerinde çok ciddi yukarı yönlü hareketin olduğu ve oralardaki rakamların gerçekten belli bir seviyeye geldiği yer, bu kabaca 18 ay sürüyor. Yani 18 ay, en fazla 24 ay süren bir döngü bu.
Tabii.
Daha sonrasında normale dönüşüyor. Yani bu ticaretin kendi akışında gittiği dönemlerde sorunsuz belli bir müddet devam edebiliyor. Yani 94, 2007 arası, 2008 arası bu belli bir ivmeyle devam etti. Daha sonrasında bu anomaliler, finansal piyasalardaki sorunlar, bunlar ortaya çıktıktan sonra bu fiyat ve lojistik problemleri daha belirginleşti.
Çok var. Çok doğru. Çünkü bununla ilgili bir bilimsel çalışma yapmıştık. BDI ile Amerika endeksi arasında, borsa endeksi arasındaki dinamik ilişki anlamında kriz dönemlerinde ilişki çok daha güçlü hale geliyor. Kriz dönemi dışında daha bağımsız hareket etme hali oluyor. Sizin dediğiniz gibi bu finans piyasalarına aşırı bağımlılık sektörün de başını allak bullak edebilir. Özellikle ekrana biraz önce grafik geldiğinde 2008-2009'dan nasıl dimdik aşağıya gittiğini gösterdiniz. O yüzden şu anki
Uzun yıllar da kaldı oralarda yani bu arada.
düştükten sonra uzun süre kaldı. Son bir dediğiniz gibi bir ara hafif 2019'a doğru bir 2019'daki çıkışı görüyor gibi iken bu sefer pandemiyle birlikte yine dimdik önce aşağı gidiyor. Fakat şu an geldiği yerde evet biraz daha yukarı potansiyel var ama bu sefer amaya göre biraz tedbirli gitmesi gerekecek yatırımcıların.
Peki konteyner bulunmakta da çok ciddi zorluk çekiliyordu ya. Birazcık belki onun detaylarını da konuşuruz ama izin verirseniz bir araya gideyim, aranın ardından kaldığımız yerden devam edelim.
Evet.
Yatırım Kulübü'nün ikinci bölümüyle karşınızdayız. Piri Reis Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Oral Erdoğan'la sohbetimizin de son bölümündeyiz. Hocam ilk bölümü kapatırken tam konteyner fiyatları ne zaman ne şekilde normalleşir diye sormuştum. Biraz konteyner yokluğu da yaşandı çünkü.
Evet.
Dolayısıyla hani bir de buralarda da fırsat olur mu diye de sormak isterim. Konteyner üretimi dünyanın en zor şeyi de değil aslında ama ne dersiniz, buralarda fırsat var mı sizce?
Değil. Tabii o olsaydı kaçırdık onları. O konuda çok uzmanlaşmış ileri ülkeler, firmalar yapacağını yaptı ve bir derece konteyner üretiminde yol aldılar. Yani Türkiye o konuda pek yol alabilecek bir durumda değil şu anda. Önceki fiyatlarına göre çok çok yükseldi konteyner kutularda. Yani sadece gemi ve geminin taşıma maliyeti değil, aynı zamanda o dediğiniz kutular da bulunamama.
Taşıması değil. İşte onlar da 4-5 katına çıktı.
Yani güzel bir nokta.
Bulunamıyor.
Yani talep arttı, talep arttı. Geminin arzı hemen artamadığı için gemi taşıma fiyatları yükselecek. Evet, ama aynı anda da o gemi örneğin 2000 tane konteyner alabiliyor iken siz o kutuyu bir yere götürüyorsunuz, tekrar getireceksiniz. Götürdüğünüz yerde hemen boşaltıp hemen alınma, bu arada depolama da boş kalma gibi durumlar var. Bir de bazı
Zaten yani dolu gidip boş döndüğünüzde bayağı zarardasınız. Yani karınızın bayağı bir kısmını vermek durumunda kalıyorsunuz.
bir de git işte o kutuları da her bu pandemi koşullarında, şartlarında sürekli getir götür direkt olamıyor. İlgili limanlarda, sahalarda kalması gerekiyor. Öyle bir durumda ilave ek konteyner, yedek konteyner ihtiyacı doğmuş oluyor. O da yoktu. Yani hem gemi eksikliği yetişememesi hem bir de üstüne konteynerde kutu eksikliği de olunca fiyatlar daha da hızlı bir artış yaptı. Konteynerciler neredeyse günde düşünün 20 bin dolar gelir elde ediyor. Yani armatörsünüz diye düşünün, kiraya veriyorsunuz, günde 20 bin dolar kazanıyorsunuz gemiden. Tabii bunun maliyetleri var. Geçmişte çok acılar çektiler falan ama şu ana bakalım, muazzam bir kazanç durumunda.
Hocam çok çok teşekkür ediyoruz. Değerli görüşlerinizi bugün bizlerle paylaştığınız için.
Teşekkür ederiz.
Böylelikle Yatırım Kulübü'nde tamamladık. Bir kez daha Asya piyasalarına bakacağız.